Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir teori hakkında konuşacağız. Ve bu teorinin başrolleri Kwagatamalar. Dizide bu takıları ilk kez gördüğümüzde ikinci sezon dördüncü bölüm Bifana bölümüydü. Tikki Marinette'e doğum günü hediyesi olarak vermişti. Ve hakkında çok konuşulan bu takılar için sonunda bir bölüm yapıldı. Sezon beş bölüm sekiz. Ve bu bölümün sonunda Plagg Adrian'a Kwagatamasını vermişti. Şimdi ise hadi Kwagatamaların ne işe yaradığını bir hatırlayalım. Bunlar bir bağlılık... Oğlum ben ne anlatıyorum? Zaten sekizinci bölümde bunların ne işe yaradığını görmüştük. Marinette geçmişte yaşamış bir Uğur böceğiyle bağlantı kurmuştu. Jeanne d'Arc'la. Fakat bu biraz garip bir bağlantı. Onu Marinette'den başka kimse göremiyordu veya hiçbir şeye dokunamıyordu. Ve Marinette'in Kwagataması için bir bölüm yapıldıysa kesinlikle Kara Kedi için de yapılacak. Çünkü sekizinci bölümde zaten geçmişteki Kara Kedi'nin ne kadar havalı olduğunu görmüştük. Ve gelelim teoriye. Mucize kutumuzun tam ortasında olan Uğur Böceği ve Kara Kedi mucizelerini birleştirirsek eğer mutlak bir güç elde ederiz. Peki ya onların Kwagatamalarını birleştirirsek? Zaten Kwagatamaların şekline bir bakarsak onları birleştirince Yin Yang sembolünü alıyoruz. Ama tabii ki de bunları birleştirince mutlak güç elde etmeyiz. Çünkü bu takılar mucizelerden tamamen farklı. Ve bence mucizelerimizin sadece ikisinin Kwagataması birleşebilir. Uğur Böceği ve Kara Kedi. Çünkü mucize kutusunun tam ortasındalar. Yani Yin Yang işaretinin tam ortasında. Yani Adrian'ın Kwagataması için olacak bölümde bunların ikisinin Kwagataması birleşebilir. Peki birleşirse ne olur? Bunun için tam iki fikrim var. Birincisi, bildiğimiz gibi eski bir kahramanla görüşürsen eğer onu senden başka kimse göremez, kimse ona dokunamaz. Ama ikisi birden birleştirip çağırırsa her iki kahraman iki eski kahramanı da görebilir. Evet, farkındayım, bu biraz ucuz bir fikir. İkincisi ise bunun tamamen tersi. Uğur Böceği ve Kara Kedi geçmişe gidecek. Geçmiş Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin yanına. Bu seferse bizimkileri ondan başka kimseler göremeyecek ve kimseler dokunamayacak. Kısacası bir bölüm boyunca bizim Uğur Böceğimiz ve Kara Kedimizi değil de eskileri izleyeceğiz. Gerçekten bunu görmeyi çok isterim ama Jeanne d'Arc için değil. Eski Kara Kedi için. Oğlum şu asalete bir bak. Bu varken ben bunu ne yapayım? Bu varken ben bunu ne yapayım? Yani teorimiz böyle. Şimdi ise gelelim farklı bir konuya. Ta ilk sezondan beri Mylene'in boynunda olan bu kolye. Fandom'un çok büyük bir kısmı bu kolyenin bir Kwagatama olduğunu söylüyor. Ki ben de ilk gördüğümde bunun böyle olduğunu düşünmüştüm. Hatta Bifana bölümünü izledikten sonra kendi kafamda bir teori de kurmuştum. Eski teorimi şimdi anlatayım size. Eski ben diyordu ki Kwagatamaların rengi büyük bir ihtimal Kwami'nin veya Mucize'nin rengine göredir. Çünkü o dönemler sadece Bifana bölümünü izlemiştim. Ve ben diyordum ki Mylene'in boynundaki Waze'in Kwagataması Ustafu'ya vermişti ve Ustafu onu kaybetmişti.
Mylene de onu bulmuş, beğenmiş ve kendine bir kolye yapmış. Ve gelecek sezonlarda da bunun ortaya çıkacağını zannediyordum. Hala zannediyor ya bilmiyorum. Etmiyorum büyük bir ihtimal. Çünkü bütün sezonlar boyunca bu kolye Mylene'in boynundaydı. Ve Tikki de onu defalarca gördü. Kendi Kwami'si de gördü ve Uğur Böceği de gördü. Nasıl oldu da kimse fark etmedi onu? Yani eski benim teorisi çürüdü. Tebrik ederim. Evet, videomuz ve teorimiz buraya kadardı. Sizin de bunlar hakkında farklı düşünceleriniz varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.